Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şampiyonlar Ligi kura çekimini izliyorum. Sizler de benim tepkilerimi, o andaki heyecanımı, hissiyatlarımı göreceksiniz. Şu anda ilk torbadaki takımlar dağıldı. Şimdi ikinci torbanın takımları dağılacak. Bakalım, bize daha çok var. Dördüncü torbadayız ama tabii ki de oradaki güç dengesine göre bizim de bazı isteyeceğimiz gruplar olabilir. O yüzden izlemeye devam ediyoruz. Oo, Paris Saint-Germain, Dortmund. Aman aman abi, bizden uzak dursun F grubu. Gerek yok. Çok zor olur. Manchester United.
Manchester United gruplar da yavaş yavaş şekillenmeye başladı.
Vallahi arkadaşlar gruplar biraz sıkıntılı oluşmaya başladı bence. Bakıyoruz.
Eric Abidal kırmızı şeytanları nereye yolluyor? Evet.
A grubuna.
Münih, Manchester United.
Of. Sakın düşmeyelim oraya. Bayern Münih, Manchester United düşersek var ya, bittiğimizin resmiyetidir. Çok zor grup.
Kesinlikle bir ölüm grubu. Bayern Münih, Manchester United,
Yok. Yok abi, bizden uzak dursun orası.
Çok maç oynadı.
Orası bizden uzak dursun. Gerek yok. Şimdi bir A grubuna düşsek bittik yani direkt. En azından bir umut olsun içimizde abi hani. Bakıyoruz Leipzig nereye gidiyor? Aa, Benfica'nın grubuna gitsin. Güzel bir grup olsun orada. Umutlarımız devam etsin. Manchester City ve Leipzig bu olmadı. Adamın modu düştü yemin ederim <laughs> City'nin şeyine düşünce. Şu anda ben de böyle bir gülüyorum falan ama video sonrasında bu gülücüğüm böyle bir üzgün ifadeye dönüşebilir. O yüzden biraz da korkuyorum şu an. Abi gruplar çok sıkıntı ya. Hani şöyle bir gruba düşelim diyeceğim. Belki Sevilla'nın grubu olabilir bir tık. Bakalım Shakhtar hangi gruba düşecek? Shakhtar'la oynamak isterim ben açıkçası ya. Ama A grubuna düşmezse tabii. A grubu ölüm grubu. Uzaklaşın oradan.
Barcelona, Porto, Shakhtar.
Oo.
Göze kestirilebilecek gruplardan biri oldu.
Barcelona, Porto, Shakhtar. Fena değil ya. Yani Barcelona bir tık korkutucu. Barcelona için çok iyi oldu bu ama
Barcelona çok kuvvetli bir takım. Ondan
biz zamanda Barcelona'ya karşı bir beraberliğimiz falan vardı onların evinde falan.
Rakipten daha iyi.
Ama bakalım yine diğer gruplar nasıl olacak tabii.
Kızıl Yıldız
P S V intikam istiyorum yani. İntikam. Barcelona grubuna düşseydi P S V o zaman intikam isteyebilirdim. Of of of. Abi bizden uzak dursun. Paris Saint-Germain, Dortmund, Milan. Yok. Gelme. Sakın gelme bak. Sakın. Kopenhag seçildi şu anda üçüncü torbadan. Kopenhag A'ya gitti. <laughs> Kopenhag sana güle güle. Üzgünüm. İnşallah biz de senden olmayız. Aynı kaderi paylaşmayız. Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag. Abi biz gerek yok bu gruba düşmeye. Evet, geldik zurnanın zart dediği yere.
Galatasaray'ın da temsilcimizin de yer Dördüncü torba
Hadi bakalım. Bol şans. Hangi takımı çekecek ilk?
Bir heyecan yaşıyoruz.
Yok, R. R ile başlıyor. Sanki R vardı içinde.
Onlar
Real Sociedad aynen.
İspanyol var zaten, dört grup kapalı.
Real Sociedad. Abi A grubuna git. <laughs> Real Sociedad. Çek oğlum bir A oradan. D.
D grubuna Benfica, Inter, Salzburg.
D'de ne vardı? Ah be. Mis gibi grup gitti be.
Kestirmiştik aslında.
Mis gibi grup gitti be.
Her takım güçlü yani, bunu söylerken ya da H.
Newcastle United seçildi.
Newcastle F'ye giderse orada inanılmaz.
F'ye git abi. F grubuna. Güzel.
Borussia Dortmund, Milan ve Paris Saint-Germain.
Güle güle abi.
Aynı grupta.
<laughs> Of, ölüm grubu. Paris Saint-Germain, Dortmund, Milan, Newcastle United. Evet, bir takım daha seçiliyor şu anda. Bakalım Galatasaray'ımız mı?
O kadar. En azından orada Kopenhag var.
Galatasaray. Galatasaray seçildi. Abi şu an Galatasaray'ın grubu belli oluyor.
Seçenekler açık.
Şaka gibi.
D ve F
Biraz erken çekilmenin de bu avantajı var. Çünkü bazen sıkışıyor ve
D L F'ye gidemiyormuşuz. Zaten o takımların grupları belli olduğu için gidemiyoruz.
Haydi bakalım Eric Abidal en hayırlı.
Abi A'yı seçme. Lütfen A'yı seçme.
Temsilcimiz Galatasaray'ın grubu belli oluyor.
Lütfen. Lütfen Abidal. Lütfen.
Eric Abidal Galatasaray'ın grubunu şimdi
Lütfen be. Haydi oğlum. Haydi Popescu. Haydi. A grubu. Olamaz.
Manchester United, Kopenhag, Galatasaray.
Olamaz. Olamaz. Yuh.
Zor gruplardan birisi.
Bittik biz ya. Ya abi ya sen ciddi misin Abidal ya?
United, Kopenhag,
Ya ben senin elinin ayarına ya Abidal.
O açıdan sıkıntılı. İlk ikiye girmek zor.
Abi bittik ya. Bittik ya. Üçüncü oluruz kesin orada.
Devam ediyor. Bir yandan kura
Kopenhag'ı geçeriz anca.
O hiyerarşide üçüncü sırada.
United'ı falan geçmek bilmiyorum ya. Bayern Munih var ya.
Bir tablo var.
Tabii bu
Manchester United var, İngiliz devi. Alman devi Bayern Munih. Hadi Kopenhag'ı geçtim ama
D grubu için bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü diyemiyoruz.
of, çok sıkıntı be.
Hiçbir şey söyleyemiyoruz.
Vallahi moralim bozuldu şu an.
Ya takım profillerine biraz bakalım. Kura çekimi devam ederken Mehmet abi, yani Bayern Münih Harry Kane'i ekledi. Geçen
Vallahi modum düştü arkadaşlar benim şu an. Baksana adamlara. Berlin senin de işin zor ya.
Hani Harry Kane eklemesiyle birlikte zaten son iki üç
Allah'tan F'ye gelmedik diyeceğim.
Bayern buralarda tam ağır abisi benim.
Ama yani en azından üçüncü mü oluruz arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtin şu anda. Ne diyeceğimi bilemiyorum ben çünkü şu an zor bir grup geldi. Abi biz ne yapacağız ya? Hani transfer yapalım diyeceğim. Yıldız transferler alalım diyeceğim. Onlar da kurtarmaz. Sonuçta Bayern Münih, Manchester United'la oynuyorsun. Adamlarda yıldız futbolcular zaten var.
Mount transferleri
G gruba gitti bu arada Young Boys. Manchester City, Leipzig, Kızıl Yıldız, Young Boys. Abi bak mesela güzel bir grup hani Manchester City eyvallah.
Favori ama hani ikinci olma şansımız vardı. Şu an burada çok zor işimiz ya. Abi Galatasaray'san oynayacaksın, kazanacaksın. Yapacak bir şey yok. Allah yapacak bir şey yok. Çatır çatır. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde devam etmek istiyorsak oynayacağız. En azından bak Sevilla, Arsenal, P S V ne güzel B grubuna gittiler. Mesela ben o grupta olmak isterdim. Boğulacaksak Büyük Deniz'de mi boğulalım bilmiyorum ama olmadı abi bu grup ya. Bir daha çekin. <laughs> Vallahi bir daha çekin ya. Şöyle bir şey. Yani yabancılara göre <laughs> söylüyorum ben bunu. İlk iki belli. Kopenhag ve Galatasaray'ı siz üçüncüyü belirleyin diyorlar yani resmen bize. Hani bu biz ülke puan için de sıkıntı oldu arkadaşlar yani hani sadece bizim için değil çünkü maç kazandıkça ülke puanı artıyor. Objektif olmak gerekirse bu gruptan üçüncü çıkarız gibi geliyor bana. Sizlerin düşüncesini de merak ediyorum. Çünkü Bayern Münih ve Manchester United var grubumuzda. İkisi de dünya devi. Hayırlısı buymuş. Birazcık modum düştü tabii ki. Ama tabii ki biz de Galatasaray'ız. En güzel şekilde kendilerini karşılayacağız. Erden Timur ve Okan Buruk, onlara da güvenim sonsuz. Elbette ki bu gruba yönelik transferler yapacaklardır onlar da. Şimdi hareketli günler bizleri bekliyor arkadaşlar. Acilen orta saha transferi yapmamız gerekiyor. Abi orta sahanın orta sahamız yok ya. Yok, resmen orta sahamız yok. Aa, Berkan da gitti. Kimi alacağız şimdi bilmiyorum. Ama güveniyorum tabii ki Erden Timur'a ve yönetime. Okan Buruk'a da güveniyorum. O yüzden bekliyorum. Zaten transfer sezonu beş Eylül'de bitiyor diye biliyorum. En azından üçüncü bitirelim ilk ikiye giremiyorsak ve UEFA Avrupa Ligi'nde boy göstermeye devam edelim diyorum ben arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.